Hepinize selam. Bugün DigiClub olarak İstanbul Marketing Summit'teyiz ve ben de arkadaşlarımla beraber size bu iki günde neler yaptık bunu vloglayacağız. Hepiniz vlogumuza hoş geldiniz. Burası oturma alanı. Herkes burada dinleyecek ve bu şekilde sahnemiz var. Burada da sahneye konuklarımız çıkacak. İşte bizim arkadaşlarımız duruyor. Gamze, Nehir ve Sudenaz var. Onlar da girişte yardımcı oluyorlar bugün. Evet, Burak bugünkü kameramanımız.
Bugün buna düştük ya.
Burası insanların sosyalleştiği kısım aslında. Evet, bugün Samet'le beraberiz. Samet İstanbul Marketing Summit'te sosyal medya tarafında çalışıyor. O da bizden birisi tabii ki. Şimdi mikrofonu Samet'e veriyorum.
Merhabalar, ben Samet Furkan Güney. Bugün İstanbul Marketing Summit 2026'nın sosyal medya ekibindenim. 4 etkinlik atlattım, bu bana hiçbir şey. 3 yıldır geldiğim bir etkinlikti zaten. Bu sene dördüncüsünde sosyal medya görevini üstlenmek benim için harika bir deneyim oluyor. Bu videoyu çeken sevgili Ülkay'a çok teşekkür ediyoruz. Vlogları takip etmeyi devam etmeyi unutmayın.
Bir metafor olmaktan çok daha öte. Şu anda pazarlama dünyasının bir veri çağında gerçekten bunu yönetme sanatı.
Rümeysa'mız bizim. Bugün nesin? Asistan.
Yapabildiğimiz için düşündüğümün ötesinde gelişti mesleki tarafta.
Benim burada işim yoktu.
Çok rahatım.
Ben bunlara desteğe geldim ve beni buraya Açlıktan bayılacağım.
Çok rahatım, çok rahatım. Dünyanın en rahat insanı.
Finito. Yani utanmasam Eylül'ü yerim.
Kanka ben üstte var ya oturuyorum ha.
Ne kadar memnun oldum. Günaydın, harika gözüküyorsunuz. Hoş geldiniz. İyi ki varsınız.
Tanıtırken bizim için dedim, YouTube Türkiye olarak en değer verdiğimiz, en çok birlikte çalıştığımız, birçok partnerlik yaptığımız bir içerik üreticisi olarak.
Saniyede bunu ben nasıl tetiklerim? Meet Attention nasıl tetiklerim? Oyunda nasıl yapabilirim? Connected TV'de nasıl yapabilirim gibi tüm bu mecraların matematiğini anlayıp bunu yapmak gerekiyor.
Evet, aramıza sonradan Zeynep katıldı. Zeynep, nasıl geçiyor, neler düşünüyorsun?
Şu anda o kadar açım ki hemen sıcak bir <laughs> çorba içmek istiyorum. Onun dışında çok güzel geçiyor. İnsanlarla yeni iletişim ortamları kurabiliyoruz.
Keyifli geçiyor. Benim için daha ilk saatleri, ilerleyen saatlerde tekrardan bir düzenleme yaparız.
Bakalım daha burada neler yiyeceğiz? Çok merak ediyorum. Sence neler yeriz?
Bence patates gömeriz net yani. O nettir.
İnşallah gömeriz. Geçen seferkinde patates gömmüştük. Umarım bu senekinde de gömeriz.
Midye.
Midye galiba ikinci gün gelmişti.
Midye.
İnşallah bu zaman da ikinci gün gelir. Bu arada torbama bakın, bunun içi güzel şeyler dolu.
Evet.
Bunları da etkinlik sonu açarız diye umuyorum. Evet, Zeynep şu an bir yere giriyor. Başım döndü.
Günde Ankara'da immersive oda yapan bir mühendislik firmasıyız. Bir roller coaster'ımız var. İsterseniz bir bakın.
Başım döndü.
Baktığımız zaman açılıyor, ürünler gözüküyor. Şu anda duvarlarımız
Çok önemli. Sizin markanıza özel, ülkeye, kültüre özel, doğru veriyle beslenen ve sürekli test edilen yapılarda kurgulanması çok kritik. Çünkü eğer bu segmentler yanlış kurgulanmışsa yankı odası dediğimiz sorduğunuz ve bildiğiniz şeyleri aynı şekilde geri almanız çok mümkün.
Olmuyordu.
Tamam.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Merhabalar.
Bugün İstanbul Marketing Summit'in ikinci günündeyiz. Bugün yanımızda yeni bir konuğumuz var, Sudenaz Aktaş.
Hoş buldum efendim.
Bugün de etkinliğimiz devam ediyor. Bugün etkinlik programı düne göre biraz daha erken bitecek. Bugün de size böyle devamlı bir şeyler çekmeye devam edeceğiz. Var mı eklemek istediğiniz bir şey?
<laughs> Şu anda yarım saatlik aradayız. Birazcık gidelim. Midemizi doyuralım.
Evet.
Midemizi şenlendirelim. Güzelce doyuralım karnımızı. Tek düşündüğüm şey <laughs> şu anda bu.
Bence bugün çok eğleneceğiz çocuklar.
Evet, bugün eğlenceli olacak.
Çünkü bugün ben de varım. <laughs> Ve şimdi makyaj yaptırmaya gideceğim.
Senin renkli kişiliğine daha çok uyacağını düşünüyorum.
Wow.
Teşekkür ediyorum.
Ben de yaptıracağım. Hadi gidelim.
<laughs> Ve poz verelim.
Aa.
Nasılsınız?
Yapay zekanın arka tarafında neler oluyor görmek ister misiniz?
Tam olarak bu. Artık sadece oyunculuk değil, bu etkiyi yönetmek de bu işin bir parçası haline geldi.
Evet.
Öncelikle sevgili Serkan Çayoğlu hoş geldin.
Aslında çok benziyor. Bizim de bu temayı seçerken bize de ilham olan şeylerden biriydi. Biz zaten son 6
Evet, bugün burada bulunduğum için çok mutluyum. Buraya katılmak bana çok güzel bilgiler edindirdi ve çok güzel insanlarla tanıştım. Çok tatlı hediyeler aldım.
İstanbul Marketing Summit'in sonuna geldik. Bu iki günde çok güzel markalar deneyimledik, çok güzel konuşmacıları dinledik ve gerçekten sektör hakkında çok güzel bilgiler elde ettik. Son konuşmayı da dinleyerek sahne bize veda etti ve katılımcılar da veda etti. Biz de gidiyoruz. DigiClub'ı izlediğiniz için teşekkürler. Hepinize görüşürüz.